Onlara
Gitmeyeyim.
Gitmeyeyim.
Sana demiştim böyle direkt yapma diye.
Ben gitmeni istiyorum. Bu kadar soru cevap yeterli.
Bu.
Buraya bir daha geldiğimde tekrar yaparız. Soru cevap. Yine konuşuruz.
O anda da.
Şu anda kal. Al.
Şu anda kaldım. Evet. Ama bence yeterli.
düzenliyor.
Tüylerim diken diken oldu.
Gitmem.
Gitmem diyor. Gitmek zorundasın. Ah, beni kırmaya çalışıyor sanki.
Attı.
Attılar.
Attılar mı seni? Karar verelim ama. Gitsin mi kalsın mı?